Ses deneme bir iki. Hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Finals'tayız. Ee, yine tank serimizden devam ediyoruz. Bayağı mainledik bu tankı. Ee, her ne kadar ikinci sezonda bayağı bir nerf ve yani doğrudan bir nerf değil de yani silahlar nerflendi veya işte kalkanın e, can azaltıldı falan filan gibi gibi nerfler oldu.
Finally,
Ama hala devam ediyoruz. Zira takım oyunu, yani bireysel bir oyun değil.
quick cash, it's all about the rush for riches. The team that gathers enough cash first will seal the win.
That's right, Scotty.
Yani takımı muhakkak önde tanklayacak birinin olması gerekiyor.
This is going to be a nail-biter.
O rolde şu an biz üstlenmek zorundayız gibi. Aynen kanka, oradaki sesi ben de duydum da.
Vault one is being jimmied by the Ultra.
Aynen aynen aynen.
R P G away. Alas, the Steamrollers have been wiped out.
Steam has got to be coming out their ears now.
Ee,
The Steamrollers just made their return to the arena.
abi bir türlü oturmadı dirsek ya. Bizim sniperlarımız da takılıyorlar.
The Kingfish swooped up a cash box.
Aynen kanka. Oğlum git, zaten doğumum az kaldı ya.
Our contestants will have bigger fish to fry now.
Volt'un peşinden gitseydin keşke, niye beni kaldırmaya geri dönüyorsun?
The Kingfish have started our first cash out.
Neyse, sorun değil, bunu gerisin geriye kendi lehimize çevirebiliriz diye düşünüyorum. Şuradan gideceğim. Ya ağacı bile bana karşı oyunun ya. Ağaç bile beni bloklamaya çalışıyor.
The Steamrollers let off a little steam and steal a cash out.
They're signaling something, Scotty. They're saying game on.
An awkward moment for the Ultra Rares. Team wiped.
Got that one.
Ne haber kanka?
The Ultra Rares are back.
Hı? Milleti darlıyorsun burada.
Enemy, down there.
Here's a barricade.
Ne oluyor lan?
Rocket away.
Not on their watch, a contestant seems to be saying. Cash out steal prevented.
Shield it. Get inside. I'm going down there. I'm going down there.
Pyro grenade out. Recharge landed.
I'm going down there.
It's that special time of match. I hope everyone is ready for a new event.
The Ultra Rare step up.
Ay sniper'ınıza.
Prepare for a tumultuous turn of fortune as we've raised the damage levels in the arena to new extremes.
Aynen kanka, aynen.
Special delivery.
E, öleceksin.
Deploying a surprise. Planting a mine.
Took a hit. Taking
The Ultra Rares grabbed a cash box. There's time left in our mega damage event, and surprisingly, some structures in the arena are still standing. The Ultra Rares have commenced to cash
Sending a rocket.
Aşağıdaydı az önce. Arkadaşını kaldırdı.
Creating a safe zone. It's rocket time.
Ee, canım çok az. Biraz
Wipeout and a setback for the Ultra Rares.
biraz bekleyeyim şurada diyecektim ki.
Elimination streak is heating up and showing no signs of cooling down. The lack of regulations on damage might have got a bit out of hand there, Scotty. We are now back to normal damage.
With a royal play, the Kingfish stole a cash out.
Kanka beni kaldırmaya uğraşmasaydın ya.
The Ultra Rares are back. Team respawned.
Çok sıkıntılı bir mecradayız. En azından birini aldım ya. Alamazlar daha. Yaşat bizim ya. Yok yok, süresi doldu da.
Cash out complete, and the Kingfish re...
Yani
And just like that, a new vault has appeared in the arena. A majestic move from the Kingfish. They're opening Vault three. The Kingfish got hold of a cash box. Ouch! The Ultra Rares suffered a wipeout.
They're as common as a four-leaf clover in the arena now.
e, Volt'u aldılar mı bizimkiler almışlar.
The Kingfish are looking for a crown. They've started a cash out.
Ben de saf gibi bekliyorum. Buradalar adamlar.
The Ultra Rares are re-entering the arena.
Gotta reload.
Heh, azıcık da siz birbirinizi yiyin ulan. Nasıl yemedi lan onu?
Throwing a frag. Throwing some poison. Frag grenade out. Reloading. Enemy in there.
Abi yukarı çıkış yolunu bulabilir miyim ya? Şurada bir ip vardı sanki.
Half of this match has been played now. The competition is getting fierce.
I'm pretty sure we'll witness even more unforgettable moments.
Yani büyük ihtimalle bu oyunun galibi biziz ama
They were on the wrong side of that leveling.
gene de erken konuşmaya gerek yok.
Creating a safe zone.
G G. <laughs> Güzel oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz dostlar. Görüşmek üzere.